Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzun konusu 27 Şubat'ta gerçekleşecek olan Başak Burcu Dolunay'ı. Başak Burcu Dolunay'ı İstanbul'a göre çıkartılan haritada 5. evde yer alıyor ve Başak Burcu'nun 8. derecesinde yer alıyor. Tabii 5. ev konularını Başak temalarıyla bize yansıtacak bir dolunay olduğu için 5. ev konuları nedir diye baktığımızda çocuklarımızla ilgili konular olabilir, aşk hayatımızla ilgili konular olabilir, sevdiğimiz, keyif aldığımız şeylerle ilgili konular olabilir, riskli yatırımlarımız, paralarımız, kazançlarımızla ilgili konular olabilir. Yine aynı şekilde ego benliğimiz, kendimizi ortaya koyarken kişiliğimizi ve benliğimizi anlatan bir evi de temsil ediyor. Tabii Ay Başak temalarıyla geldiği için burası birazcık daha bu konularda birazcık daha titiz, irdeleyici, eleştirel bir bakış açısıyla ya da bu tarz duygularla yaklaşabileceğimizi gösteriyor. Yani belki kişilik olarak yeteneklerimizi irdeleyebiliriz, yeteneklerimiz konusunda eleştirel bir bakış açısı getirebiliriz ya da hayatımız içerisinde sevdiğimiz, hoşlandığımız, kapı açıldı. <laughs> Hemen 2 dakika kapıyı kapatıp geliyorum. Evet, geldim. Sevdiğimiz, hoşlandığımız, keyif aldığımız şeylere birazcık daha bu konuları birazcık daha irdeleyebiliriz. Bu konuları birazcık daha didikleyebiliriz. Bu konular hani bizi belki sağlık olarak ne kadar etkiliyor ya da ne kadar etkilemiyor. Bu konulara birazcık daha eleştirel bir bakış açısıyla yaklaşabiliriz. Ya da balık, Başak Burcu 8 derecedeydi ve biliyorsunuz Dolunay'da Ay Güneş karşıtı olduğu için hemen 11. evde de biz balık burcunu görüyoruz. Güneşin 8 derecede 11. evde olduğunu görüyoruz. Bu da tabii 11. ev çok güzel bir ev gerçekten. Hedeflerimiz, ideallerimizi bize anlatan bir yer. Bir nevi aslında emeklilik evi de diyebiliriz. Balık burcunun da kavuştuğu sabit yıldız itibariyle belki hani göz önünde bulunan daha sanatçı ruhlu insanların ortaya çıkışı da olabilir ya da bu konuyu artık tamam ben bırakıyorum, bitiriyorum. Çünkü 11. ev birazcık hani 10. ev kariyer, çalışma didindik, artık 11. ev tamam ben unumu eledim, eleğimi astım noktası. Artık buradaki çalışmaların bitirip tamam ben artık bu işi bırakıyorum. Artık birazcık daha Kendi hayallerime, hedeflerime, ideallerime yöneleceğim bir durumdayım ya da öyle bir noktadayım diyebileceğimiz bir konu, bir ev. Burada tabii Balık burcunun güneşin kavuşu sabit yıldız itibariyle diyebiliriz ki sanatçıların, göz önünde bulunan insanların ve belki de tabii bu sabit yıldız itibariyle astrologların, belki güçlü üstad astrologların belki ben artık hani emekliliğimi talep ediyorum, artık yoruldum, benim artık bu işi öğrencilerim yürüsün noktasında bakış açıları olabilir. Ya da bir artık bunu bitiriyorum, ben tamam kazançlarım, yeteneklerim, verdiğim hizmetlerim buraya kadar. Bundan sonra ben daha farklı bir alana geçiyorum, daha farklı bir şey yapmak istiyorum, kafamda şöyle bir ideal var dediği nokta da olabilir. Şimdi tabii Başak Burcu dedik ki daha emek verdiğimiz, hizmet ettiğimiz konuları da anlatıyor. 5. ev konularında emek verdiğiniz, hizmet ettiğiniz, bunlar dedik sevdiğimiz şeylerdi, çocuklarımızdı, hobilerimiz ya da kazançlarımız adına emek verdiğimiz şeylerin de aslında sonuçlarına ulaşacağımız bir dolunay. Tabii Güneş'le Neptün'ün kavuşumunun, Güneş'in yavaş yavaş Neptün'e doğru gittiğini görüyoruz. Burada bazı aslında tam olarak hayal kırıklığı da demek istemiyorum. Çünkü gerçekten Venüs de Güneş'e yaklaşıyor. Sanki burada bir gönüllü bırakış var. Hani burada hayal kırıklığı yok aslında. Burada bazı şeylerin, çünkü Başak temalarıyla geldiği için sevdiği şeyleri, hobileri olan sevdiğiniz şeyleri ya da çocuklarınızla ilgili bazı konuları ya da parayla, kazançlarınızla ilgili bazı konuları daha Başak titizliğiyle daha irdeleyip hani içine içine, derine derine dalacağınız için bazı noktalarda belki Başak teması yine sağlığı vurguladığı için Venüs'ü de 6. evde bu haritada terazi kesiyor ve Venüs'ü de Güneş'e doğru yaklaştığını gördüğümüz için Venüs de bu haritada balıkta, belki de bazı ilişkilerin, bazı sevilen, keyif alınan şeylerin, belki de bir kariyer, bir statü gibi durumunuzun aslında sizin günlük hayatınızı, rutinlerinize ya da sağlığınıza belki de zarar verdiğini düşündüğünüz şeyler olabilir ya da iş ortamınızı değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Yani aynı yerde çalışmak istemiyorsunuzdur da başka bir yerde, başka bir alanda daha sevdiğiniz şeylerle, daha size kendinizi iyi hissettirecek şeylerle var olmak istiyor olabilirsiniz. O sebeple buradaki aslında kapanış, çünkü Güneş Neptün'e gidiyor. Evet, birazcık hani ufak bir burukluk olabilir ama ben buradaki burukluğu aslında daha çok daha sevgi ve şefkat duygularıyla, merhamet duygularıyla yapılan bir vazgeçiş olduğunu düşünüyorum. Bir konudan vazgeçiyor olabilirsiniz ama bu vazgeçtiğiniz konu aslında daha çok sevgi ve şefkat duygularınızdan, merhamet duygularınızdan kaynaklanıyor olabilir. Ve artık tamam, bu konu buraya kadar, ben artık başka bir alanda daha hayallerime, hedeflerime doğru ilerlemek istiyorum diyeceğiniz bir dolunaydır diye düşünüyorum. Tabii yükselen ikizler dedik. Aslında onun da kavuştuğu sabit yıldız itibariyle Merkür'ü de 10. evde görüyoruz. Toplum önünde daha kendimizi çok daha iyi ifade edebileceğimiz ortamlar da olacaktır. Çünkü Güneş'in 11. evde olması gerçekten çok güzel bir alan. Sosyal gruplarda, sosyal platformlarda kendimizi çok daha güçlü, daha sevgi dolu, daha şefkatle, daha merhamet ve kucaklayıcı bir duyguyla kendimizi var edebiliriz, ifade edebiliriz. Ya da tabii şu da mümkündür. Şimdi her şey çok güzel ama burada bazı kare açılar da var. Enerjiler biraz gergin de. Uranüs çünkü 12. evde görüyoruz. Yine Lilith de orada 12. evde Boğa burcunda. Mars'ı da 12. evde görüyoruz. Yine zaten Satürn-Uranüs karemiz hala hali hazırda devam ediyor. Yine Merkür'ün de Uranüs'te bir karesi var. Şöyle bir durum da olabilir. Sevdiğiniz, hizmet verdiğiniz, hoşunuza giden, keyif aldığınız konularda ya da çocuklarınızla ilgili konularda toplumdan, içinde bulunduğunuz gruplardan, arkadaş çevrelerinizden, sosyal çevrelerinizden çok da hani hoşunuza gitmeyecek nahoş sözler, nahoş iletişimler ya da nahoş davranışlara maruz kalabileceğiniz durumlar da olabilir. O sebeple belki de bu nahoş tavırlardan, nahoş davranışlardan mutsuz olduğunuz için belki buradaki hayal kırıklığını buraya da yorabiliriz. Çünkü dedik ki Güneş de artık Neptün'e doğru gidiyor. Birazcık daha artık kabulleniş, teslimiyet diyoruz yani. Bu tavırlardan dolayı kendinizi geri çekebilirsiniz. Tamam diyebilirsiniz. Ben artık bunu bırakıyorum ya da ben başka bir hayalimin peşinden gitmek istiyorum ya da ben kafamda daha farklı bir idealim var. Ya da Başak temalarıyla olduğu için sevdiğim konular, hoşuma giden, keyif aldığım konular, hobilerim aslında bana zarar mı veriyor, beni mutlu mu ediyor? Aslında bunun da birazcık irdelemesini yapacaksınız, analizini yapacaksınız. Çünkü Dolunay Başak Burcu'nda ve Merkür çok kuvvetli, çok kuvvetli Kova Burcu'nda. Kariyeriniz ve statünüzde, toplum önündeki duruşunuzda size hizmet ediyor mu bu sevdiğiniz şeyler? Belki buraları da çok fazla irdeleyebilirsiniz ve ikizler yükselen olduğu için kendinizi toplum önünde ne kadar ve nasıl ifade ettiğiniz konuları da gündeme gelebilir. Tabii Ay Başak vurgusuyla birazcık endişeli, birazcık Hani sıkıntılı olabilecek durumlar da olabilir. Kendinizi bazı konularda endişelendiğinizi hissedebilirsiniz. Kaygı oluşturabilirsiniz. Belki de yükselen ikizler olduğu için dedik ki Merkür de 10. evde, belki de toplum önünde bir sunum yapacaksınız ve bu sunum için kendinizi yetenekleriniz konusunda belki yetersiz hissediyorsunuz ya da yeterlisiniz ama ego benliğiniz, belki kendi içerinizdeki güvensizliğiniz buna engel olduğunu düşünüyorsunuz ya da bir konuda bir şeyler yetersiz olduğunu düşünüyorsunuz. Belki de toplumun 10. evde Merkür olduğu için yakın çevre, kardeş, kuzen, toplumdaki yakınınızdaki insanlar ya da iletişimle ilgili, sosyal çevreyle ilgili sizi destekleyecek toplumlar ya da gruplara ulaşamamış olduğunuzu da düşünebilirsiniz. Bu konuda da bir özgüvensizlik, bir yetersizlik duygusu gelebilir. Bu sebepten de bir kaygı, endişe olabilir. Ay Başak'la bu kaygıları, bu endişeleri yaşayabileceğiniz durumlar olabilir. Ve elbette ki bir dolunay enerjisiyle geldiği için aslında bu kaygılarınızın da bittiği bir nokta olabilir. Yani çok endişeliyseniz ego benliği, çünkü 5. ev ego benliğimiz, kişiliğimiz, kendimizi var ederken güvenimizi de temsil eder. Ve Ay Başak Burcu temasıyla daha çok hizmet verdiğiniz konularda ya da sevdiğiniz, didindiğiniz, emek verdiğiniz konularda kendinizi ne kadar yeterli hissediyorsunuz ya da ne kadar yeterli hissetmiyorsunuz. Bu konularda bir sıkıntınız var idiyse, yani bir endişeniz var idiyse ya da bir kaygınız var idiyse aslında bu kaygıların da bitirebilen bir dolunayda diyebiliriz. Çünkü Güneş Neptün'e kavuşurken evet birçokları için bir şeyden bir salıverme, bir kabulleniş, bir teslimiyet noktasına gelebiliriz ama birçokları için de 11. ev temaları olduğu için aslında hayal ve ideallerinize doğru da sizi sürükleyen bir enerji de olabilir. Aslında çok güzel bir, kimileri için çok güzel bir enerji de açığa çıkartacaktır. Kaygılarınız, endişeleriniz varsa sizin bu kaygılarınızı, endişelerinizi yok edecek bir dolunayda diyebiliriz. Çünkü dolunay konunun kapanmasıdır. Bir nihai sondur. Bir konuyu artık tamam oldu ya da olmadı noktasıdır. Ve 11. ev temalarında bir güneş var ve hemen ona da yaklaşan bir Venüs'ü gördüğümüz için aslında daha çok ben bu işin daha çok hedef ve ideallerinize gidecek yolda kaygı ve endişelerinizin bittiği bir nokta diyebiliriz. O Satürn-Uranüs karesini de belki birazcık daha bu yolda ilerlerken sizi böyle sıkıntıya sokan bazı durumları da tolere edebilecek, ortadan kaldırabilecek enerjiye de sahip olabileceğinizi gösterebilir. Yine bu dolunayda Güneş'le Uranüs'ün çok güzel bir sekstil açısı var. Demek ki o da 12. evde bir Uranüs var. Belki Belki bilinçaltınızda bazı endişeleriniz, güvensizlikleriniz varsa Boğa burcu temasıyla bu güneşin, bu buradaki o sevgi ve şefkat duygularınızla toplum içerisinde var olma durumunuz belki de sizin o bilinçaltınızdaki kaygı ve endişelerinizi ortadan kaldırabilecek yeni değişik şeyler, marjinal bir fikirler ya da farklı bir, çünkü Merkür Uranüs karesi evet birazcık gergin eleştirel durumları da ortaya koyabilir. Birilerine karşı sert çıkışlar da yapılabilir ama Merkür Uranüs karesi şöyle bir anlama da gelebilir. Merkür Kova burcunda, yöneticisi Boğa burcunda olduğu için belki de kendinizi bu kaygı durumlarınızı atabilmek adına ya da korkularınız ve endişelerinizle ya da çocuklarınızla ilgili bir korku, endişe varsa bunlarla ilgili de daha kendi içinize dönüp kendi kabuğunuz içerisinde bunları çözebilecek daha değişik yenilikler, yaratıcılıklar ortaya koyabilirsiniz. Merkür Uranüs karesi her zaman kötü olmayabilir. Çok da güzel bir enerjiyi, birazcık daha güdüsel, daha çılgınca fikirleri de ortaya çıkartabilir. Yine bu ayın da, dolunayında yine Uranüs'le çok güzel bir açısı var. Açıkçası Uranüs'le, yani Uranüs'ün hem Güneş'e hem de Ay'a destek vermesi burada marjinal fikirlerin, o güvenlik alanlarınızı kırdığınız marjinal fikirlerinizin aslında bu dolunayda size çok çok destek olacağını, o yaratıcı fikirlerinizi çok çok destek olacağını ve özgüvensizliğinizi ya da kaygılarınızı, endişelerinizi bir noktadan sonra kapatabilecek bir dolunay diyebiliriz. Uranüs'ün böyle bir desteği olabilir. Ve elbette ki tabii ki Mars yine 27 derecelerde 12. evde. Bu da tabii belki daha eylemlerinizi, hayal ve ideallerinizi dedik. Belki de bazı şeyleri böyle herkese açık ortamlarda yürütmekten ziyade daha kendi içinizde yürütmek istediğiniz hedefleriniz de olabilir. Daha hani toplum önünde bir şeyler yapmak değil ama daha toplumun gerisinde hedef ve ideallerinizle ilgili bazı çalışmalar ya da kendinizi daha mutlu edecek bazı şeyler için adımlar atılabilir. Burada 9. evdeki Plüton'la Mars'ın çok güzel bir açısı olacak. Aslında kendinizi çok çok da güçlü hissedeceksiniz. Belki de 9. ev temalarıyla Plüton Oğlak'ta ve yöneticisi de Satürn 10. evde olduğu için hayat görüşünüz, felsefeniz, bakış açınız, belki de Kariyerinizle ilgili ya da yüksek öğretim konularıyla da ilgili güçlü bir dönüşüm, güçlü bir yenilik enerjisi size geliyor olabilir. Bu yenilik enerjisini de Mars 12. ev alanıyla birlikte belki oralarda daha arka planda bu enerjiyi çalıştırabilirsiniz. Daha belki arka planda göz önünde olmadan uzaklarla ilgili yeni temalar da olabilir. Tabii burada 12. ev illa bir gizlilik içermez. 12. ev uzakları da anlatabilir. Belki de uzak şehirlerle, uzak ülkelerle ilgili idealleriniz ve hedefleriniz var idiyse bunlarla ilgili de güzel eylemlere geçebilirsiniz. Daha güçlü adımlar atabilirsiniz ve bu konuda kendinizi de çok emin ve güçlü, daha tutkulu bir şekilde hareket ediyor olabilirsiniz. Tabii iki malefiğin birbiriyle destekli açısı bir yandan da tabii farklı bir enerji de açığa çıkartabilir. Her tarafından bakıyoruz konuya. Lilith çünkü 12. evde. Lilith'i çok da sevmiyoruz. Seviyoruz ama işte bazen işleri karıştırıyor. O sebeple Lilith'in de 12. evde olması ve bu iki malefiğin birbirine destek vermesi, yani iki kötücü, düşünün ki iki düşman durup dururken destek veriyor birbirlerine. İki düşman birbirine neden destek veriyor dersiniz, değil mi? Düşünürsünüz, iki düşman birbirine neden destek veriyor? İki kötü insan güçlerini birleştiriyor ve destek veriyor. İki kötü insan, düşman demeyelim. İki kötü insan birbirine destek veriyor. Burada demek ki bazı Merkür'ün de bulunduğu derece itibariyle bazı insanları, birilerini toplum önünde belki daha yargılayıcı bir bakış açısıyla yargılayabileceğimizi de gösteriyor. Bu konulara çok dikkat etmeniz lazım. Dikkat etmek lazım. Kimseyi kurban etmemek lazım. Balık burcu temalarıyla birilerini kurban etme düşüncemiz de olabilir. Biraz kötücül duyguların da, tutkuların ve hırsın da ve Ay Başak'ta olduğu için takıntıları da anlatabilir. Burada tabii 5. ev konularıyla 5. evde aşk, çocuklar, hobileriniz, sevdiğiniz şeyler konularında ciddi bir takıntı söz konusu da olabilir. Korku, endişe söz konusu olabilir. Tam da bu Plüton'la Mars'ın 12. evden ve 9. evdeki Mars'ın, Merkür'ü de burada tabii yükselen ikizler olduğu için, Merkür de burada 10. evde olduğu için Merkür'ün de bulunduğu derece itibariyle diyebiliriz ki sosyal medya ya da sosyal medya aracıları ile belki de dijital ortamlarda bazı siber saldırılar yapılabilir ve bu siber saldırılara takıntı yaptığımız kişiler için yapılabilir. Belki aşk hayatımızla ilgili durumlarda bazı kişiler yapılabilir ya da çocuklarınızın eğitim hayatı ile ilgili, eğitim hayatı içerisinde bazı saldırılara maruz kalınabilir ya da sevdiğiniz, keyif aldığınız ya da parasal konularla ilgili. Bakın 5. ev tabii ki parayı da anlatır. Bu da belki Plüton-Mars üçgeni ile evet bir yandan çok güçlü adımlar da atılabilir ama Plüton-Mars üçgeni iki kötücülün birbirine destek vermesi ve Merkür'ün de 10. evde Uranüs'le kare açı yapması belki de daha farklı bir dijital ortamlarda belki de Bitcoin gibi para durumlarını sarsıcı, zarar verici bazı oyunlar, manipülasyonlar yapılabilir. Bu da maddi olarak ya da manevi olarak bizi huzursuz eden, rahatsız eden durumlar ortaya çıkabilir. Burada yapılması gereken Güneş çok güzel bir noktada, Venüs yüceldiği yerde Balık burcunda, Güneş de Neptün'e doğru gidiyor. Daha aslında kavrayıcı, sevgi dolu olmamız gereken, takıntılarımızı, endişelerimizi, kaygılarımızı bir noktada bırakmamız gereken. 5. ev temaları ego benliğimiz dedik. Belki egonuzla ilgili bazı takıntılar ve güvensizlikler varsa bunu bir yerde noktalamanız ya da çocuklarınızla ilgili, çocuklarınızın eğitim hayatı ile ilgili bazı takıntılarınız varsa bunu da bir noktada bırakabilmeli. Ya da keyif aldığınız, sevdiğiniz aşk hayatınızla ilgili, hobileriniz, parasal konularla ilgili bazı çok takıntılarınız, endişeleriniz varsa bunları da bir noktada bırakıp daha sevgi dolu, daha şefkat ve merhamet duygularıyla kendinizi, yeteneklerinizi, değerlerinizi bir şekilde ortaya çıkarabilmelisiniz. Belki de eleştirilme korkunuz, birilerinin sizi eleştireceği, birilerinin sizi yargılayacağını düşünmeniz ya da bu konularla ilgili bazı duygu durumlarınızın da bırakmanız gereken bir dolunay olabilir ya da bu konuların sonuçlarını, bu konularla ilgili bir sonuca ulaşabilirsiniz. Dediğimiz gibi burada bazı insanların bir takım konularını, kariyerle ilgili bazı konularını sonlandıracağını düşünüyorum. Bir emeklilik gibi, ama bu emeklilik dediğim gibi Balık burcu temasıyla evet ufak bir kısım hayal kırıklıkları da olabilir ama burada ben Venüs'le kavuşumlu bir dolunay gördüğüm için, açıkçası Venüs'ün yavaş yavaş kavuşacağı için ben buradaki bırakışın daha teslimiyetle, daha kabullenişle ve belki de daha güzel hedefler, kendinizi daha mutlu edeceğiniz, daha farklı yollara gitmek için yapılan bir terk ediş, bir bırakış da olabilir. O sebeple biliyorsunuz Kova burcu yeni ayında dedik ki bir yol var, bir köprü var ve oradan geçmek çok zor. Ruhsal olarak sarsıntılar yaşayacağınız bir dolunay, bir yeni ay demiştik. İşte o sarsıntılar içsel olarak sorgulandı, yaşandı, didiklendi. Bu dolunayla birlikte bu sorgulanan o köprüden geçme noktasında sarsıldığınız Ne varsa artık bu konunun bir nihai sona geldiği, ya o köprüden geçeceğinizi ya da hayır ben artık bu köprüden geçmek istemiyorum. Belki de bulunduğum yer çok daha iyidir. Belki de bunun farkındalığına varacağınız bir konuda olabilir. O sebeple bu dolunay kimileriniz için gerçekten çok daha kucaklayıcı, sevgi dolu, merhamet duygularınızın da geliştiği, daha kendinizi hırslarınızdan, belki egolarınızdan ya da kaygı korkularınızdan, güvensizliklerinizden bir şekilde arındığınız, o üzerinizdeki ağırlıkları bir şekilde attığınız bir dolunay olabilir. Dolunaylar her zaman çok kötü bir enerji değildir. Yeni aylar her zaman müthiş bir enerjide gelmez. Herkesin haritasında çok farklı etkilerle gelecektir. Kimilerinizi çok rahatlatacaktır. Artık sırtındaki yükleri atacaktır. Kimileriniz de evet ya, bu konu biraz benim için mutsuz bir yere gidiyor olabilir. O yüzden ben bunu kapatıyorum diyebileceğiniz bir konuda olabilir. Bu sebeple inşallah her birinize, hepinize çok güzel bir dolunay dilerim. Bakalım, ben notlar da tuttum ama işte notlarıma bakmadan anlattım aklımdaki yazarken, çünkü aklıma geliyor yazdıklarımı hatırlıyorum. Burada tabii ne yapmak lazım? Belki birilerine destek de olabilirsiniz. Sevgi ve şefkatle ve merhametle de yaklaşabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz topluluklara, gruplara belki birazcık daha sevgi dolu bir bakış açısıyla yaklaşabilirsiniz. Ya da içinde bulunduğunuz gruplardaki, topluluklardaki bir takım insanlara karşı daha sevgi ve merhamet duygularıyla da yaklaşabilirsiniz. Ve bazı sosyal çevrelerde, sosyal platformlarda ya da gruplar içerisinde aslında çok daha zeki, yaratıcı, bilgi ve donanımı yüksek insanlarla da, insanların da varlığı ortaya çıkabilir. Dolunay çünkü bir ışın kendini çok büyütmesi, ortaya çıkarması da durumunu gösterir. Belki böyle insanların da daha bilgi ve donanımı fazla. Hatta güneşin kavuştuğu sabit yıldız itibariyle diyebiliriz ki çok iyi medyumik yetenekleri olan ruhsal insanların da açığa çıkabileceği bir durum olabilir. Ya da böyle insanların artık tamam ben bu işleri artık bırakıyorum, daha kendimi iyi hissedeceğim alanlara geçmek istiyorum dediği noktada olabilir. Burada sanatçılarla ilgili çok önemli haberler de alacağımız da bir dolunay. Çünkü Balık burcu birazcık daha sanatçıları da anlatır. Açıkçası Plüton'un da kavuştuğu sabit yıldız itibariyle belki de şöyle bir durum da olabilir. Hani daha böyle şaşalı sanatçılarımızla ilgili bazı haberler de alınabilir. Ben aslında Instagram hesabımda bir sanatçı ile ilgili bir yorum yapmıştım. Ama tabii YouTube'da yapmadım bunu. Bakalım Ne olacak? Hangi haberleri alacağız? Tabii Neptün'le Güneş'in kavuşumu da bir dedik, bir teslimiyet, bir kabulleniş, bir kayıp da, bir kayıp duygusu da bize yaşatabilir. Bir nevi 5. ev konularıyla ilgili çocuklarınız, aşk hayatınız, hobileriniz, sevdiğiniz şeyler, para, risk yatırımlarınızla ilgili belki hayallerinize ulaşacaksınız. Belki de bu hayallerinizin size çok hizmet etmediğini düşünecek ve burada bu konuyu noktalayacaksınız diyebilirim. Evet arkadaşlar, umarım doğru anlatabildim. Açıkçası aldığım notlara çok da bakmak fırsatım olmadı. Bakınca çünkü dağılıyorum. Ya bakmadan anlatacağım ama çalışmıştım <laughs> bu sefer. Not tutup geldim yani. Biraz heyecanlı olabilirim. Umarım eksik bir bilgi vermemişimdir. Hepsini aslında anlattığımı düşünüyorum. Belki tabii şunu da söyleyeyim. Ceres'te biz 2 derecelerde yine 11. evde gördüğümüz için belki de cesaretimizden besleneceğimiz, kendi benliğimizi topluluklar içerisinde ortaya koyduğumuzda kendimizi aslında besleyebileceğimiz bir şey de olabilir. Belki de toplumlar içerisinde kaygılarınız varsa bu kaygılarınızı geride bırakıp daha benliğinizle, yeteneklerinizle bir şekilde kendinizi var edebildiğinizde, ortaya koyabildiğinizde, cesaretli davranabildiğinizde aslında daha kendinizi daha besleyebileceğiniz, belki de cesaretinizle toplumları besleyebileceğiniz, etrafınızdaki insanlar sizin cesaretinizden de feyiz alabilecek durumda olabilirler. Ceres'in de böyle bir hizmeti olabilir bize. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Burada tabii Mars-Plüton üçgeni tutkuları çok fazla yoğunlaştıracaktır. Tutkulara dikkat edelim. Çok yoğun, enerjik bir dolunay. Her ne kadar Balık burcunda bir Başak burcunda bir dolunay olsa da, toprak temaları güçlü olsa da ama Balık burcunun da içerisine dahil olması, yine Mars ve Plüton'un bu çok güzel açısı aslında enerji çok yükseltiyor. Haliyle de tutkular, bir söz vardı, arzular şelale. <laughs> Arzular şelale efendim, böyle duygu durumları da olabilir. Buralarda tabii daha kontrol bir şekilde kullanmak gerekir. Yani takıntılarınızı bir kenara bırakmak çok daha doğrudur. Eğer birilerine karşı öfke, kin duygularınız varsa belki bunları da birazcık indirmek, tolere etmek, absorbe etmek, belki de daha sevgi ve şefkatle karşınızdaki insanlara bakabilmek. Venüs'ün de Fomalhaut'la da böyle tam kavuşum derecesine doğru gittiği bir noktada olduğu için daha sevecen, daha sarmalayıcı, daha şefkat, merhametle karşınızdaki insanlara, ilişkilerinize yaklaştığınızda aslında bu dolunayın ekmeğini çok çok yersiniz diye düşünüyorum. Güzel bir dolunay bence. Çok güzel bir dolunay. Her ne kadar dolunay kapanışı olsa da aslında güzel. Bir dolu takıntılarımızın aslında bittiği, gittiği bir dolunayda diyebiliriz. Çünkü Satürn-Uranüs karesi artık bizi marjinalleşmeye, o güvenlik alanlarımızdan çıkmaya, kendimizi kendi gücümüzle ortaya koymaya götürüyor. Birazcık daha özgür, farklı bir bakış açısı yapabilir misin diye sorguluyor bizi. Bakalım nereye kadar, nasıl yapacağız? İnşallah hepimize güzellikler getirsin. Güneş Balık Burcu temasıyla her birimiz sevgi dolu olalım. Kimse kimseye garez etmesin. Sevelim, sevilelim. Birlikte gruplar içerisinde destek olalım her birimize. Bu şekilde aslında kendimizi çok daha doğru bir şekilde ifade edebiliriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Heyecanımdan eğer yanlış bir şey söylediysem ya da kelimeyi çok dolandırdıysam bilemiyorum. Bunun için özür diliyorum. Sürçülisan ettiysek affola, çok heyecanlıyım. Böyle ekran karşısında çok yapamıyorum. Belki de benim için de bu konuyu aşmak, böyle bir korkum var çünkü. Belki de bu korkuyu aşmak benim için çok önemli olacak. Belki bana bu anlamda da destek olan bir dolunay <laughs> olabilir. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Güzel bir dolunay diliyorum.